Star T V'de Cuma günü ekranlara gelen ve oyuncu kadrosuyla dikkatleri üzerine çeken Kaderimin Oyunu dizisinden beklenmedik bir haber geldi. Akın Özü, Öykü Karayel ve Sarp Apak, Meriç Aral ve Esra Dermancıoğlu gibi isimlerin başrollerinde yer aldığı Kaderimin Oyunu ekranlara veda ediyor. Yeni dizi final yapıyor. Yurt dışı satışları nedeniyle yeni sezonda ekranlarda olması düşünülen yapımdan gelen bu haber dizi hayranlarını tam anlamaya sarstı. Gazeteci Birsen Altuntaş duyduğu bir türlü reytinglerde bekleneni vermeyen ve güçlü üçlü oranları yakalamakta zor çeken başarılı yapılır ekran macerası kısa sürdü ve proje yirmi altıncı bölümünde final yapacaktır. Bizi Aziz Arka Sokaklar, Yalnız Kurt, Survivor ve Kasaba Doktoru gibi yapılan karşısında reyting mücadelesini kaybetmek durumunda kaldı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.